Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaşık koparat kurabiye yapacağız. Kıyır kıyır çok lezzetli bir kurabiye. Öncelik olarak derin bir kabımızın içine margarin veya tereyağımızı 250 gram olacak koyuyoruz ve pudra şekerimizi ekliyoruz. 1 su bardağı iyice karıştırıyoruz. Homojen kıvamına getirdikten sonra 2 yemek kaşığı sıvı yağ, zeytinyağı da olabilir. 1 yemek kaşığı sirke ve 1 limon rendesini içine katıp yumurta ile beraber yine karıştırıyoruz. 2 tane yumurta yeterli. Evet, kasemizin içerisine 1 su bardağı ceviz ve 1 su bardağı kuru üzümümüzü de ekliyoruz ve tekrardan karıştırıyoruz. Karışımımızın içine bir tane hamur kabartma tozu, bir tane şekerli vanilya ekliyoruz. 4 su bardağı unumuzu azar azar ilave ederek kulak memesi kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuz kıvamını aldı. Tatlı kaşığı yardımıyla böyle küçük parçalar halinde yağlı kağıdımıza diziyoruz. Küçük olmasının nedeni üzümün ve cevizin kararmaması, daha kolay pişiyor. Uzun süre pişince kararıyor biliyorsunuz. 2 tepsi kurabiyemiz hazır. Önceden ısıtılmış 170 derecedeki fırınımızda üzerleri hafif kızarana kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Yaklaşık olarak 100 tane kurabiyemiz çıkıyor. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Instagram adresimiz de dibi tutmuşlar. Desteklerinizi bekliyoruz.